Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde formlar arası geçiş ve formlar arasında veri transferini anlatacağım. Öncelikle formumuza text box ve buton yerleştiriyorum. Form ikimize de bir adet label yerleştiriyorum. Şimdi arkadaşlar, öncelikle form açmayı ve formlar arası geçişi göstereceğim. Evet. Butonuma çift tıklayıp açacağım formu e, nesne olarak tanımlamam gerekiyor. Form iki F R M iki olarak tanımlıyorum. New form iki şeklinde. Evet. Şu anda form ikimi tanımlamış oluyorum. F R M iki artık ismiyle çağırıyorum. Show. Evet. İki seçeneğimiz var arkadaşlar. Bir show ve show dialog. Öncelikle show'u göstereyim. Show dediğimiz zaman hemen açıyorum. Üzerine formu açar ve formlar arasında bu şekilde geçiş yapabiliyoruz. Ama bazen açtığımız formu kapatmadan diğerine geçilmemesi gereken durumlar olduğu zaman ise hemen bütün formları kapatıyoruz. Show dialog komutunu kullanıyoruz. Böylelikle kullanıcı formu açtığı zaman açtığı formu kapatmadan diğerine geçiş yapamıyor. Bazı durumlarda algoritmamız bunu gerektiriyor. Buna geçmemiz gerekiyor. O yüzden bu şekilde kullanabilirsiniz. İki seçeneğimiz var. Şimdi arkadaşlar, ben burada text box'a yazdığım yazıyı form iki aktar dediğim anda burada ana ekrana, yani açılan ekrana e, yazmasını sağlayacağız. Öncelikle formlar arasında bilgi taşımak için değişken kullanacağız. Değişkenimizi public static olarak tanımlıyoruz. String türünde bir değişken, giden bilgi adında string türünde bir değişken tanımladım. Şimdi formu açmadan önce giden bilgi değişkenine yazdığım yazıyı aktarıyorum. Text box bir nokta text. Evet. Bunu yazdıktan sonra form ikime gidip form açıldığı anda label'a label bir nokta text'ini form bir nokta giden bilgi. Evet, gördüğünüz gibi geliyor. Nokta to string diyorum. Evet, şimdi ben form birde yer alan giden bilgi değişkenini yakalıyorum, bilgisini ve bunu form ikimdeki label bire aktarmış oluyorum. Evet, çalıştırıyoruz ve görüyoruz. Yazalım. C Sharp dersleri Form ikiye aktar. Evet, C Sharp dersleri gördüğünüz gibi. Kapatalım. C Sharp nokta nokta. Gördüğünüz gibi istediğim artık veriyi istediğim forma gönderebiliyorum artık. Yakalayabiliyorum.